Günümüzün e, yoğun temposunda bayanlar için gerçekten doğru olarak tasarlanmış, hiç rahatsız olmadan, e, vakit kaybetmeden beğenerek kullanabilecekleri bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bayanlar şu anda dış görünüşlerine daha fazla önem verdiklerinden dolayı e, her gün e, sürekli olarak bir selülit kremi kullanmaktansa e, bir pantolon içine giyebilecekleri taytın daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. E, göğüs bölgesinde kullandığım üründen çok memnun kaldım özellikle. Hem toparlayıcı bakımından çok iyiydi, hem çok güzel kokuyordu, hem de vücudumu nemlendirdiğini çok bariz olarak hissettim. E, Tayt'tan da çok memnun kaldım. Kullandığım taytın iki e, özelliği de bir arada bulundurması beni gerçekten şaşırtmıştı. Daha önce hiç böyle bir ürün görmedim. Hem vücudumu toparlaması hem de vücuduma nemlik kazandırması gerçekten e, bana güzel bir konfor sağladı. E, ürünleri kullanırken e, hem toparlayıcı hem de nemlendirici özelliklerinin yanında e, bir de güzel kokuyor olması çok hoşuma gitmişti. Ürünleri giydikten veya çıkarttıktan sonra tenime sinen ürünün kokusu gerçekten kendimi iyi hissetmeme neden olmuştu. Benim ve tüm diğer kadınların bu tarz ürünleri denemek için ne yeterli vaktimiz var ne de bu yeterli bütçemiz var. Bu yüzden de bütün özellikleri bir arada bulunduran bu ürünlerin hem bütçe açısından hem vakit açısından hem de daha konfor açısından daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum ve herkese tavsiye ediyorum.